Bakalım bakalım.
Ne oldu? Begüm ne oluyor? Niye sesini duymuyoruz?
Bir sorun mu var Begüm?
Begüm bir şey söylesene.
Ben hemen gelin.
Faruk ne oluyor?
Neslihan, hemen Haldun Hoca'yı ara, buraya gelsin. Odasında yoksa anons yap, hemen buraya. Çok acil olduğunu söyle.
Tamam hocam. Faruk ne oluyor ya? Nerede bu? Nereye gitti?
Bilmiyorum hayatım.
Ya Faruk ne demek bilmiyorum. Bıraktı gitti bizi, burada tek başımıza kaldık. Bir şey söylesene, bebeğin sesini de duymadık zaten.
Bir sakin ol, bir sakin ol hayatım. Sesini falan açmayı unutmuştur.
Ya Faruk nasıl sakin olayım ben sana? Ulan delireceğim ya. Ne demek sakin ol? Biri cevap versin bana.
Hayatım sesini falan açmayı unutmuştur, tamam mı? Sen sakin ol, gelir şimdi. Gelir. Gelecek, gelecek. Şimdi gelecek. Şimdi gelecek, sakin ol.
Ya Faruk bir şey yap, ne olursun bir şey yap.
Ya doktorum ne olur bir şey söyleyin, biz hiçbir şey anlamadık o resimden. Bir şey mi gösterdi mi?
Hadi bakalım.
Ha öyle sürprizli gerilimli.
Ee, o çok önceden belli etti kendini.
E hadi aç.
Sen aç.
Ben, ben açamam. Açamam ben.
Al sen aç.
Ya olmaz hadi lütfen.
Al.
Biliyordum. Biliyordum, biliyordum.
Gözünüz aydın. Çok sağlıklı bir kız çocuğu geliyor. Hadi hayırlısı. Ben sizi yalnız bırakayım.
Çok çok teşekkürler, sağ olun. Aşkım şuna bak. Şuna bak.
Kızımız mı olacak bizim şimdi?
Ne bileyim, dört tane hayta büyüdük diye midir ne dedim. Ben hep böyle bir kız çocuğu istemiştim ya.
Sonra da bir tane oğlumuz olur.
Olur tabii. Bu da başlangıç. Hem de muhteşem bir başlangıç. Şuna bak.
Faruk şimdi herkesi buraya çağıracağım. Avazım çıktığı kadar bağıracağım. Niye kimse bir şey söylemiyor? Niye kimse bize bir şey söylemiyor?
Ben gidip bakacağım. Korkma. Korkma hayatım, korkma.
Merhaba. İzin verirseniz gebemizi bir de ben muayene etmek istiyorum. Çok üzgünüm. Maalesef bebeğinizin kalbi durmuş. Hiç zaman kaybetmeden onu almak zorundayız. Bundan sonraki hamileliklerinizde sorun çıkmaması için size suni sancı vererek doğal yolla almaya çalışacağız. Hemen hazırlıklara başlayalım.